Daveti, İstiklal Marşı, TÜGVA Düzce İl Temsilciliği faaliyet gösterimi, TÜGVA Düzce İl Temsilcisi Ersoy Mutlu'nun selamlama konuşmaları, İmam Hatip Halil Konakçı hocamızın hitapları, plaket ve hediye takdimleri, kapanış. Kur'an-ı Kerim tilaveti yapmak üzere Merkez Büyük Cami Müezzini Zülküf Aktepe hocamızı sahneye davet ediyorum.
Salih. Salih. Abi yol üstüne gel böyle. Abi bu araya girmiş, orada sıkışmayın ya. Hanımefendi müsaade edin oraya. Kapıya geldi de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم.
Tartışma nerede? Yan tarafta mı?
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق.
Kur'an-ı Kerim tilaveti için Zülküf Aktepe hocamızdan Allah razı olsun. Sayın Düzce'ler, kıymetli misafirler, şimdi de sizleri İstiklal Marşımızı gür bir sesle okumaya davet ediyorum.
Şuraya çekelim de şuraya.
Kıymetli misafirler, sizleri TÜGVA Düzce İl Temsilciliği faaliyet gösterimi ile baş başa bırakıyorum.
Türkiye Gençlik Vakfı olarak ortaokul öğrencilerine yönelik yürüttüğümüz yaz ve kış okulları, kitap kurdu ve çizimlerle 40 hadis yarışmaları, lise öğrenciler için düzenlediğimiz eğitim kampları ve Genç Türkiye Kongresi, üniversite öğrencilerine yönelik Genç Diplomat Akademisi ve daha birçok proje ve faaliyet gençlerimizin sosyal, fiziksel, ruhsal ve manevi gelişimlerine katkıda bulunmayı amaçlarken, toplumumuzun en küçük ve en kıymetli yapı taşını oluşturan aileyi korumak içinse Kadın ve Aile Koordinatörlüğümüz öncülüğünde eğitim seminerleri düzenlemekteyiz. Bu akşam Sayın İmam Hatip Halil Konakçı hocamız ile
Sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Şimdi de bu akşamki programımızın onur konuğu ve konuşmacısı olan İmam Hatip Halil Konakçı hocamızı sizlere hitap etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizi yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun. Bana diyorlar ki hocam, konuşmaya sahneye çıkınca kürsü diyelim, sahne artık. Dur daha yeni başladık. <laughs> Birazdan gideceğiz. Arka taraflara ses güzel geliyor mu? Sorun yok değil mi? Tamam. Arkadaşlar çok çalıştı bunun için. Şimdi öncelikle böyle büyük güzel bir organizasyon yapan bu TÜGVA ekibine kocaman bir alkış istiyorum ben. Nerede başkan? Ersoy Başkan. Heh. Evet. Biraz zor girdik içeri ama. Ne yıldırım gibi girdim salona. <laughs> Biraz kızdım da. Zaten ben kavgayla meşhur oldum. Kavga ede ede artık. İnsanlar alıştı bana. <laughs> Şimdi bana diyorlar ki hocam konuşmaya hazırlanıyor musun? Çıkarken giderken. Ulan hazırlansan şu insanları görünce unutursun zaten. O yüzden ben hazırlanmıyorum. Allah ne verdiyse onu anlatıyorum yani. Şimdi Yavuz Bahadıroğlu'nun hikayesini anlatmıştım ben. Yavuz Bahadıroğlu'nu Allah gani gani rahmet eylesin. Bu ümmet için, bu nesil için çalışıp bizden daha fazla bedel ödeyen insanlardan biri. Yani bu yolda önde gidenlerden. Kendisi Necip Fazıl Kısakürek'in hizmetinde de bulunmuş, yanında bulunmuş. Kendi hatırasını anlattı. Oğlu bana, Mücahit Bey atmıştı videoyu. Çok etkilenmiştim. Bir gün Necip Fazıl çok sert bir adammış. Hani beni eleştiriyorlar ya, üslup, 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 üslup. Tabii şimdi kendisi rahmetli oldu. Şiirlerini okuyoruz ya. Biz tam anlayamıyoruz. Bir de o dönemde böyle kameralar, videolar yok. Necip Fazıl Üstad'la alakalı çok video, kayıt yok önümüzde. Görsel bir kayıt yok. Ama Necip Fazıl Kısakürek çok aşırı sert bir adammış. Kızgın bir adammış. Aşırı derken şikayetçi değilim ben bundan. Hani bana kızanlar, benim üslubuma konuşanlar aslında Necip Fazıl'ı biraz dinleselermiş. Ben onların yanında sütlaç gibi kalıyorum yani aslında. Yavuz Bahadıroğlu genç delikanlı.
Necip Fazıl Kısakürek'in yanına girmiş. Diyor ki böyle masasını siliyordum ortalığı toplarken, demiş ki cesaretini toplamış, bir de şimdi bu tip adamlarla konuşmak çok zor. Çok zor değil mi Ersoy? Başkan, böyle sert adamlarla konuşmak zor değil mi? <laughs> Ne yapacağı belli değil. Ersoy Başkan'ı bir alkışlayın bakayım. Şimdi buna takılıp düşer miyim üstüne? Ben alışkın değilim ki, beni böyle mecbur tuttular ama iyi oldu. Bak bu kalabalıkları camilere sığdıramıyoruz artık. Allah razı olsun, biliyorum. Şimdi Yavuz Bahadıroğlu odasına girmiş. Necip Fazıl'a demiş ki ya üstadım çok kızgınsın, çok sertsin, çok sinirlisin. Neden demiş yani. Necip Fazıl kafasını kaldırmış demiş ki evladım sen sinirli değil misin, kızgın değil misin, öfkeli değil misin demiş. Necip Fazıl'a çok öfkelisin diye sormuş yani neden gibilerinden. O da demiş ki yani sen öfkeli değil misin? Yo değilim demiş. Yavuz Bahadıroğlu çok kibar bir adam. Hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle bıyıkları şöyleydi. Böyle yeniçeri bıyığı gibi. Sonra da sakal da bıraktı. Hani hangi sözle meşhurdu? Belki bu sözü onun cennete sokacak. Yol Muhammed'in yoludur demişti. Biz onu öyle meşhur ettik biliyoruz gönlümüzde. Necip Fazıl demiş ki evladım sen öfkeli değil misin? Yok efendim demiş, ben öfkeli değilim. Çünkü demiş senin keyfin var, benimse derdim var demiş. Dertli adam öfkeli olur. Dertli adamın konuşacağı çok şey vardır. Bir şeye hazırlanmak için vakit harcamaz. Çünkü derdi var gönlünde. O derdini konuşur. Benim konuşmalarımın sizin kalbinizde inkişafa ermesinin sebebi bu. Hepimizin, kadın erkek hepimizin bir derdi var. Ortak bir derdi var. Ben de sizin bu derdinizi burada dillendiriyorum. Siz beni ondan seviyorsunuz. Bu şöhret, bu kalabalık, bu nam benimle hiç alakası yok. Ben gelip burada bir ses sanatçılığı yapsaydım, bir şair olsaydım belki beni dinlemeye gelmeyecektiniz bile. Kim ki Halil, ne yapacaksın? Öyle boylu poslu yakışıklı bir adam da değil. Böyle. Bir de önüme hep saçlıları oturtmuşlar. Böyle arada kel görünce hoşuma gidiyor. İnadına yapıyorlar bunu. Bak hemen seni tanıdım mesela. Görünce. Yanındakini seni ne tanıyayım, senin saçların var. Bunu. Yani gönlümüzde bir dert var, o derdi konuşuyoruz. Bizim şu an yaşadığımız bu ihtişam İslam'ın, Muhammed Mustafa'nın, Kur'an-ı Kerim'in, Şeriat-ı Muhammed'i Garra'nın ihtişamını yaşıyoruz biz biiznillah. Bizim şahsımızla alakalı bir şey değil. Allah bu yığın yığın büyüyen, çığ gibi büyüyen, çığ nasıl büyür? Şöyle bir kar topu atarsın, hiç kimseye bir şey yapamaz. Kar topu dediğin yürüyerek gider. Ama bu yolun sonunda O kar topu bir çığ olmuştur. İşte bizim abilerimiz, hocalarımız, büyüklerimiz bir kar topu fırlattılar. Tepeye çıktılar. Şimdi o artık kar topu olmaktan çıktı. Bir çığ oldu. Bu İslam düşmanlarının derdi aslında bu. Müslümanlar yığın yığın büyüyor. Birbirlerinden ayrılmıyorlar artık. Birlik başladı. Korkuttukları, ezdikleri, pıstırdıkları, üzerlerini çiğnedikleri Müslümanlar yok artık. Onlara da biri çıkıp sen kim oluyorsun diyebiliyor. İşte bu kalabalıklar onları çıldırtıyor. Allah sayılarınızı eksiltmesin. Bana bazen öyle dua ediyorlar, duyuyorum. Çok büyük bir dua bu. Hak etmiyorum o duayı ben. Gönlümdeki duygu bu, samimiyim bunda. Hani estağfurullah densin diye söylemiyorum. Hocam diyor, Allah seni başımızdan eksik etmesin. Yok yok. Bugün Ali var, yarın Halil var, öbür gün Mehmet var. Bir gün ben de öleceğim, gideceğim, adımı bile hatırlamayacak kimse. Ama bu İslam davası devam edecek. Bu İslam davasını güden askerler, erler, mücahitler de eksilmeyecek. Ama ben diyorum ki asıl Allah sizi benim başımdan eksik etmesin. Çünkü bugün yaşadığımız şu durum tarihte çok az görülmüş bir durum. Böyle bir ümmetin bir arada olması, bizim yolunu yordamını tuttuğumuz, 6 yaşında dinlemeye başladığım Timurtaş Hoca'nın arkasında böyle bir cemaat yoktu. Çünkü o zaman Müslümanlar daha korkaktı. Şimdi artık cesaretlendik. Bak biz bir Allahu Ekber diye bağırıyoruz, yeri göğü titretiyoruz. Bir camide bağırıyoruz, o elinizdeki telefonlarla yayılıyor, yayılıyor, İslam düşmanlarının ödünü patlatıyor. Allah gücümüzü, kuvvetimizi arttırsın. Allah bizi İslam'la, Kur'an'la, Muhammed Mustafa'nın aşkıyla yüceltsin. Evet, İstanbul'dan geldim ben. Ankara'da diye biliyorlar beni. O kadar zeki düşmanlarım var ki, bana düşmanlık ederken bile yerimi bulamıyorlar. Ya gizli değil, bulursun da çap bu kadar kapasite. Düşmanlarımın kapasitesi. Ankara'dan değil İstanbul'dan geldim. Tabi aranızda vardır, onların adamları da vardır yani. Öyle bir laf var, her seni takip eden böyle bir panter resmi koymuşlar. Böyle aslan mı panter mi ne? Bir ceylanı takip ediyor. Çalılıkların arasından altına yazmışlar. Bir arkadaş attı bana. Çok hoşuma gitti. Hocam dedi, tam aklıma sen geldin. O aslan ceylanı takip ediyor, altına yazmışlar. Seni sosyal medyada her takip eden dostun değildir diye. Şimdi arada da vardır, öğrenmişlerdir. Yavaş yavaş öğreniyorlar. İstanbul'dan geldik. Allah'ı konuşalım diye geldik. Şöyle Müslümanların kalbinde bir şecaat oluşsun. Ya adam İstanbul'dan geldi. Ne besmele çekti, ne salavat çekti, ne hamdele çekti. Ne biçim hoca lan bu böyle?
Sohbete başlarken çekiyoruz biz besmeleyi. Daha başlamadık, bu giriyoruz daha intro. Ne diyoruz? Fragman mı diyoruz buna? Fragman diyoruz. Daha fragman yapıyoruz yani. Şimdi filme başlayacağız yavaş yavaş. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu için. Peygamber, İslam dininin peygamberi değil mi? Hoşgörünün zirvesi değil mi? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ ayetinin tek muhatabı değil mi? Ne yapmış peki? Ali'cim, Hazreti Ali'ye, Ali'cim karışma, hoşgör mü demiş? Ya Ali, at bunları dışarı demiş. Hazreti Ali gelmiş, o Hayber Kalesi'ni tutan adamı düşün, paçalarından bir yakalamış, süre süre dışarı atmış hepsini. İslam böyle bir din değil, bunu anlatmayın millete. İslam rahmet dini, Müslümana merhamet dini, günahkara rahmet dini, eyvallah. Ama İslam düşmanına asla rahmet dini değil. Sen kime neyi öğretiyorsun ya? O yüzden hiç kimseye düşmanlık yapmak yok bizde. Peygamber şöyle yaptı, peygamber böyle yaptı. Ya peygamber 23 senelik peygamberliğinde 9 kere savaşa çıktı ya. 9 kere. İslam ordularını saymıyorum ha. Kendisi bizzat zırh giydi, kılıcını kuşandı, savaşa çıktı. Neyin hoşgörüsü ya? Neyin hoşgörüsü, neyin? Hazreti Ömer'i biz ne yapacağız? Ebu Zer Gıfari'yi ne yapacağız? Bunlar peygamberin güneşiyle büyüdüler. Nebevi nurla yetiştiler. Yenilerde de anlattım, hepiniz biliyorsunuz ya Bedir esirlerini. Peygamberimiz salalım dedi, değil mi? Hazreti Ebu Bekir de salalım dedi. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah, bu fikir şahsınızın fikri mi, vahiy mi? Yok Ömer dedi, bu vahiy değil, benim fikrim. O zaman dedi hepsini keselim. Hani hoşgörü? Ebu Süfyan Müslüman olacak. Mekke'nin yamaçlarına kadar gelmişler. Çadırda oturuyorlar. Ebu Süfyan geliyor gece, Müslüman olmak istiyor. Ebu Süfyan dedim mi Kureyş'in lideri o dönem. Çadıra giriyor. Hani sizin Çağrı filminde seyrettiğiniz var ya, Bilal Habeşi ile oturuyorlar. Halid bin Velid var. Aslında orada Ömer var. Hazreti Ömer'i göstermediği için öyle seyrettik biz. Ebu Süfyan radıyallahu anh diyor ki, ya Muhammed iman edeceğim ama diyor, aklımda bir takım kafamda sorular var diyor. Ne dememiz lazım şimdi? Gel kardeşim anlatalım. Şimdi şuradan biri girse kafamda sorular var dese ne diyeceğiz? Gel anlatalım, soruları çözelim seninle. Hoşgörü. Tamam doğru bu da Ömer ne demiş Ömer? Demiş kafanı kesersen hiç sorun kalmaz ha demiş. Peygamberin önünde söylemiş bunu ya. Hoşgörü hoşgörü değil. Tabii yanındakiler uyarmış ya Ömer onu bekle falan. Ya İslam'ın bir celal tarafı vardır, bir cemal tarafı vardır. Biz hep celal, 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 celal.
Ondan sonra gel tokadı vur, al, tokadı vur, al. Çıksın bir kafir Kur'an yaksın. Çıksın burada biri medreselere küfretsin. Çıksın biri İslam'a saldırsın. Yok ya böyle bir şey. Bana niye kızıyorlar? Basit bir imam hatipsin sen diyor. Doğru söylüyor ben. Var mı imam kardeşlerim, var mı? İmam Diyanet. Oo, güzel. Basit derken kendime söylüyorum ben. Siz üstünüze alınmayın, sebebi şu. Adam diyor ki, biz demiyoruz, o diyor. Sen basit bir imamsın diyor, bana nasıl konuşabilirsin diyor. Düşün bak, basiti böyle konuşuyor. Sen bir de hakiki imamı denk gelince ne olacak? Öyle diyor, sıkıyorsa biraz diyemezsin diyor. Vallahi öyle bir söylüyor ki. Hadi bir elle bir elime. Hadi ezanımı bir daha Allahu Ekber'den geri dön. Hadi şu başörtüsüne bir daha bir dokun. Hadi şu Müslümanların hayatlarına bir değ bakalım, değ. Şu devletin kılcallarına, bu Müslümanların kılcallarına hadi bir dokun. Bak bakalım bu Müslümanlar ne yapıyor sana. Biz 15 Temmuz'dan antrenmandayız. Artık usta birliğindeyiz. Bu İslam'a dokunacak bir adam yok. Bırakın onlar konuşsunlar. Mahmud Efendi rahmetli İsmail Ağa cemaatinin şeyhi, Allah rahmet eylesin. Denizlili İbrahim Efendi'ye mektup yazmış o dönem 80'li yıllar. Demiş üzülme, bunların sana yaptıklarına üzülme. Bunların yaptıkları ancak bir tilkinin yellenmesi kadardır. Önemsemeyin ya. İslam galip gelecek. Var mı şüpheniz? Şüphesi var olan varsa çıksın terk etsin burayı. İslam'ın galip gelmesi için zerre kadar şüphesi olmasın. Ama öne alın bunu biraz. Nasıl alalım hocam? İslam'ı ne olur yaşayın. Evinize İslam'ı sokun. Babalar, anneler, çocuklarınızı İslam'la yetiştirin. Ama şimdi ne yapıyor? Anne babalar çocuğa ilk yalanı kim öğretiyor? İlk yalanı çocuğa kim öğretiyor? Anne babalar öğretiyor. Şimdi kızacaklar bana. Yok ya biz öyle bir şey öğretmiyoruz diyor, değil mi? Nasıl öğretiyoruz biliyor musunuz? Telefon çalıyor. Anneler çok yorulmuş. Bütün gün bulaşık, çamaşır, İş, annelerin işi. Ve onlar bu annelerin eseri olacak. Bizim görevimiz helal rızık kazanmak, helal rızık eve götürmek, helal rızıkla çocuklarımızı beslemek. Geri kalan ahlaki bütün marifeti annesinden alacak. Allah Abdülhamidler yetiştirecek, Sultan Fatihler yetiştirecek, Yavuz Sultan Selimler yetiştirecek anneler bize nasip eylesin. Allah bu toplumu İslam'ın mutlak galebesine bir an önce hazırlasın. Allah ülkemizde İslam'a düşmanlık edenlere bir gün bile fırsat vermesin. Bu topraklarda kafirlerin önünü açmasın. Allah askerlerimizi, polisimizi, istihbaratımızı, Jandarmamızı, bütün güvenlik birimlerimizi muhafaza ve muzaffer eylesin. Allah İslam'ın ışığını burada durdurdu, buradan yaksın. İslam bizim dinimiz. Biz Türkiye olarak Ümmet-i Muhammed'in lideriyiz. Şu şanlı bayrağımız Ümmet-i Muhammed'in 1000 yıl gölgesinde durduğu bir bayrak. Allah bayrağımızı muhafaza eylesin. Ezanımızı muhafaza eylesin. Bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Lütfen yerlerimize geçelim. İzdiham olmasın. Rica ediyoruz. Allah rızası için. Kalbimizi titreten, bizi kendimize getiren, hem uyaran hem müjdeleyen hitapları için Sayın Hocamıza Düzceliler ve tüm gençlerimiz adına teşekkür ediyorum.
Hazır mısın abi?
Bu güzel sohbetleri sebebiyle İmam Hatip Halil Konakçı hocamıza bir kez daha teşekkür ediyor. Allah razı olsun diyoruz. Kendisine hediyelerini takdim etmek üzere TÜGVA İl Temsilcimiz Ersoy Mutlu'yu sahneye davet ediyorum. İl Başkanımız Hasan Şengiloğlu da aramızda. Başkanım, sizi ve Oğuzhan Küçük Başkanımızı da hatıra fotoğrafı için sahneye davet ediyoruz. Kıymetli misafirler, çıkarken izdiham oluşturmamak adına lütfen hanımlara öncelik verelim. Sevgili aileler, Türkiye Gençlik Vakfı Düzce İl Temsilciliği olarak programımız Halil Konakçı hocamızla burada sona ermiştir. Vakfımızı siz değerli ailelerin çocuklarıyla, gençlerimizle sosyal medyada olsun, gerek yerimizde olsun bizleri takip ederek onurlandırırsanız seviniriz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Vay be. Biraz son anları da çektim. Ne hem giriş hem çıkış. Son ana kadar çektim hepsini. Hı? Hadi gidelim.